Şimdi derideki belli bir nem oranı var dedik. Nem oranı bozulduğunda, o nemin dengesi bozulduğunda kurumaya başlar. Kuruduğu zaman o koruyucu bariyer tabaka dediğimiz stratum corneum'da mikro çatlaklar oluşur. Yani biz bunu dışarıdan görmeyiz mikro çatlakları. Biz hücre düzeyindedir. Öyle üst tabakada küçük küçük çatlaklar. Bu çatlaklar, mikro çatlaklar deri bariyerini bozar. Bariyeri bozuk bir deride dışarıdan uygulanan bütün kimyasallar mikro çatlaklardan içeriye nüfuz eder. Nüfuz ettiğinde de deride iritasyon yaratır.
Onu biz göremiyoruz değil mi kişi?
Biz onu göremiyoruz. Deride iritasyon başladı artık. Yani mikro çatlaklardan e, yabancı mı kimyasallar deriyi irite etti. Bu sadece su bile olabilir. Yani biz bunun kriterini de şöyle diyoruz. Günde on kereden fazla suya değmemiz ellerimizin iritasyon için yeterli.
Evet.